Bomba gibi bir programla karşınızdayız. İlk fıkramızla fıkra yolculuğumuz başlayın.
Ulan evlerin mimarisini görüyorsun değil mi?
Harika birader ya.
Şşş. Bak bak tanıdın mı beni?
La Paytar Dursun diye midir?
Hep Paytar Dursun. Şşş, Paytar Dursun. Gel gel la.
Selamun aleyküm uşaklar.
Aleykümselam Paytar Dursun. Ya anlamadığım bir şey var. Ya bu kadar seni okudun, uğraşıyorsun hayvanlarla.
Sihir doktoru.
Dalga geçmeyin ula. Allah Allah.
Ya bak, ben şimdi ha bu Yunus'tan anlaşamıyorum. Ya sen hayvanla nasıl anlaşıyorsun ya? Hele şey var ya, antenli karınca var ya, antenleri var. Onunla nasıl anlaşıyorsun?
Ben antenli hayvanlarla pek anlaşamayırım. Daha uydu anteni var. Allah Allah.
Uydu.
Şimdi diyelim bu yaban ördekleri var ya, kökte böyle uçarlar. Uçarken yaralandılar. Bunu nasıl tedavi et, ediyorsun sen? He, söyle bakalım.
Ara hele beni telefondan, gel beni tedavi et diye.
Ya Dursun, sana şimdi ciddi bir şey soracağım.
Ya bak benden dalga geçmeyin. Adam gibi soru soracaksan sor, yoksa ciddiyim.
Yok yok. Şimdi adam etti sana telefon. Alo Dursun Bey. Baytar Dursun Bey. Benim uçuzumdan sihurum yaralandı. Gel bunlara bak diyse ha. Sen o uçuzdan sihurun dilinden anlayacak mısın? Anlıyor musun yani?
Anlarım, anlamaz olamayayım. <laughs> Deminden beri sizle nasıl anlaşıyorum?
Nasıl?
Nasıl?
Hadi eyvallah uşaklar.
Hayvan doktoru.
Gördün mü? Bize sihir dedi.
Dedi. Bize dedi.
Evlerin ışıkları bir bir yanarken bendeki kara... Pardon kardeş, kusura kalma. Vay! Vay Reşo kurban, nasılsın? Canım gel bir öpeyim. Muha! Muha!
Lan de git lan. Valla yeter artık ha. Nedir lan senden çektiğimiz?
Ulan ne yaparsan kuru? Tavuğuna kış mı demiş?
Karın aradı beni. Dün gece evden habersiz çıkmışsın. Nereye gittiğini de söylememişsin. E karın da meraktan uyuyamamış. Ben de çıktım seni arayayım.
Benim aradın. <laughs> Ulan salak, ben bu saatte burada olur muyum? Ben bu saatte olsam olsam meyhanede olurum. Git oraya bak. E, orada yoksam yüzde yüz eve gitmişimdir.
Vay.
Ha, Rejo. Ulan bana bak. E, beni bulursan gel bana da söyle. Valla dün geceden beri evde yokmuşum. Sen söyledin. Kendimi merak ettim ya.
Ula Selo, ula Selo. Valla senin bir an önce ip cambazından ders alman lazım ha.
İp cambazı mı?
He?
Niye kilo?
La bu kadar günahla Sırat Köprüsü'nden başka nasıl geçeceksin?
<laughs> Ulan görmüşler. Valla pilot gibi ama. Uçarak geçeceğim.
Vay!
Efendim, yalanlar üzerine kurulmuş evlilik kurumu. Bakalım ne olacak benim Erzurumlu hemşerimin durumu. İzleyelim.
Deli edeceksin beni, deli edeceksin. Delileneceğim senin yüzünden var ya bir gün önce. Ya inanmıyorum sana Melehe, inanmıyorum.
Ya bir, bir, bir sus, bir sus.
Ne sus ya, ne sus ya, Allah Allah.
Ne bunca baysan?
Ulan nasıl bana, ya, bana nasıl yalan söylersen Melehe, deli edecek bu kadın beni ya Rabbim. Resmen bana yalan söyledin ya.
Ne demişim ki ben sana amuca bu sen?
Allah'ım ya Rabbim, deli olacağım ya. Kandırdın beni, kandırdın.
Hiç de kandırmadım.
Nasıl kandırmadın? İlk tanıştığımız gün bana demedin mi? Babamın beş tane apartman dairesi var ve ben de evin tek kızıyım demedim mi he?
He dedim. Ne olmuş ki?
E ben de, Ben de seninle evlendim. E şimdi öğrendim ki babam beş tane apartman yerine bir tane apartmanı ve bir kız yerine beş bacı varmış.
Ben seni denemek için yaptım oğlum. Oh, ele de bir yetmişe meslah yüzünü öğrendim. Demek sen benle babamın apartmanları için evlendin he?
Ya bana ne senin baban apartmanlarından? Kimin umurunda apartman dairesi he?
O zaman niye bunca cırılsan?
Lan nasıl cırılmayayım, nasıl cırılmayayım lan? Madem siz beş bacıydınız, madem ki benim beş tane alternatifim vardı, ben de onların birisiyle tanışır başka biriyle evlendirirdim. Senin yani cazgır meleğiyle evlenmezdim ya.
Ne?
Amanin! Hem beni gemnarin kardeşim. Ne arıyorsun lan?
Ne arayayım abi ya?
Lan oğlum sen, senin bugün mahkemen yok muydu ya?
He, mahkemem vardı, hem oradan geliyorum ben zaten.
Peki avukatına neye danıştın mı? Cezanda indirim falan yapacaklar mıymış lan?
Yok be Saffet abi, ne gezer ya? Tam sekiz kişiyi öldürmekten yargılanacağımızsın.
Sekiz mi?
Evet, sekiz kişi.
Lan oğlum sen bir kişiyi öldürdün. Nasıl sekiz kişiyi öldürmekten yargılanırsın lan?
Lan Saffet abi, öldürdüğüm adam tam sekiz tane yabancı dil biliyormuş.
Amanin bu.
Ya boşuna dememişler. Bir lisan bir insan değil.
Değil mi lan?
Efendim, geçtiğimiz aylarda ülkemizin birçok bölgesi susuzluk çekti. Allah'ın rahmeti üzerimizden, kahkahalar yüzümüzden eksik olmasın.
Vallahi dışarısı felaket ha. Rahmet öyle bir bastırdı ki. Her yerim ıslandı. Vallahi zor kurtuldum. Allah dışarıda kalanlara yardım etsin ha.
Ulan Reşo, yağmur Allah'ın rahmetidir ha, kaçırmaz.
Nasıl la? Anlamamışım deli sen odayı.
Ulan oğlum, yağmur Allah'ın rahmetidir, kaçırmaz, günahtır.
Allah Allah. Ya sen böyle sıcakta oturuyorsun sobanın başında. Ben dışarıda kalsaydım, zatürre mi olsaydım ha?
Ulan Reşo, yağmur Allah'ın rahmetidir, kaçırmaz, günahtır diyeyim lan.
Ya tamam anladım. Yağmur Allah'ın rahmetidir. E peki geçen gün yağmur yağdığında sen niye böyle deli danalar gibi koşuydun? Yağmurdan kaçıydın?
Ulan oğlum, ben Allah'ın rahmetine basmamak için hızlı hızlı koşuydum.
Vay!
Allah'ım tam üstüme denk geldi. Şimdi bu doktor yanında giydik mi? Ha? Ne olacak? Beni herkes doktor sanacak. Ve hastanenin herhangi bir yerinden çiu firar. <laughs>
Doktor bey, doktor bey, doktor bey yardım edin bana doktor bey.
Benim işim var ama gitmem lazım.
Hiçbir yere gidemezsin doktor bey. Karım hamile, doğum sancıları çekiyor. Yardım etmen lazım doktor bey.
Ya tamam tamam sen abi bir tane aspirin ver, doğum sancısı geçer onun.
Ne aspirini doktor bey? Karım hamile diyorum, hamile. Çocuk, bebek, ee, ee.
Ya o zaman bebek aspirin ver ha.
Ya doktor bey sen beni delirtemiyorsun, delirtemiyorsun ya. Hamile diyorum karım, doğum sancıları çekiyor diyorum karım.
Ya bana mı sordun da çocuk yapmaya karar verdin? Bana ne ya, bana ne?
Ya kardeşim sen kadın doktoru değil misin?
Değilim. Ben erkek doktoruyum, erkek, erkek doktorlarına, erkeklere bakayım ben. Hadi git şimdi, git, hadi, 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 hadi. <laughs> İyi, aa, şimdi ben buradan kaçayım. Ulan burası çok yüksek ya. Nasıl kaçacağım ben ya? Atlayamam ki buradan ben ya. Ha, en iyisi ben kapıdan kaçayım. Tabii, kapıdan. Ah.
Hayırlı akşamlar doktor bey.
Buyurun memur bey. Şey mi vardı?
Doktor bey, sana benzeyen bir abla odadan içeri girdi mi?
Yok, girmedi. Yani ama yani bana benzeyen kimse yok. Ama az önce buradan bir banka soyguncusu ha böyle ha bu tarafa doğru kaçtı.
Ne tarafa kaçtı?
Aha ha bu tarafa.
Bir dakika. E ben adamın soyguncu olduğunu söylemedim ki. Sen nasıl anladın soyguncu olduğunu?
Yani memur bey şimdi yani benim tipimde ve bana benzeyen insanların birçoğu Ya doktor oluyor ya da soyguncu.
Nasıl?
Benim gitmem gerekiyor memur bey.
Bir dakika doktor, bir dakika. Hazır hastanedeyim. Benim karımın ilaçları bitti. Ha böyle reçeteye bir ilaç yazı verebilir misin bana ya?
Tabii, tabii. Tabii yazarım. Tabii. Adı nedir ilacın?
Adı şey... Fifty Max.
Fifty ma, ma, max. Fifty max. Buyurun, geçmiş olsun.
Çabuk ellerini havaya kaldır. Çabuk. Seni banka soygunculuğundan tutuklayarım.
Yani bravo memur bey ya. Sana helal olsun vallahi da billahi da. Tebrik ederim seni yani. Yani anladım. Beni yazımdan tanıdın değil mi? Yani doktorlar çirkin yazar, ben düzgün yazdım ya. O yüzden anladın beni değil mi?
Hayır.
Nasıl anladın beni?
Nasıl tanıdım? Çünkü hiçbir doktor hastasını muayene etmeden o ilaç yazmaz.
Nasıl?
Efendim, bir şeyin tarihi eser olduğunu ne kadar eski olduğundan anlarız. Tarihe karışmadan bu fıkrayı izleyin.
Evet arkadaşlar, sanat tarihi çok önemli bir gezdir. Toplumların aynasıdır. Geçmişten bugüne bir aynadır. Hepimizin tarihten kalma bazı değerleri vardır. Hatta elimizde vardır. Mesela yani, sizin elinizden geçmişten kalma ne var?
Dedemden kalma bir gramofonla bir tane tüfek var.
Evet, otur. Peki yavrum, sizin elinizde geçmişten kalma ne var?
Var hocam, dedemden kalma büyük bir halımız var bizim.
Ne kadar güzel. Peki yavrum, sizin elinizde geçmişten kalma ne var?
Hocam bizim elimizde de geçmişten kalan kalma dedemden böyle bir kılıç var.
Ne kadar güzel, ne kadar. Herkese geçmişten kalma bir miras var. Hepimize var bu miras. Peki yavrum, sizin geçmişten kalma ne var? Evet.
Şey öğretmen bizim eskiden kalma dedemden kalma dedemden kalma dedemden kalma hmm, şey...
Ne yavrum ne?
Ha buldum öğretmen. Eskiden kalma dedemden kalma nenem var öğretmenim.
Ne?
Beni bak. Buyur. Sana bir şey soracağım.
Söyle gari.
Günde ne kadar çay satıyorsun?
On demlik falan.
Daha fazla satmak ister misin?
Satmak isterim tabii.
O zaman bağ tam doldu.
Öyle.
Efendim, tüm kadınlarımız hayatı boyunca tek bir erkeğe bağlı kalırlar. Siz de bu fikreye bağlı kalın. İzleyelim.
Alo!
Canım!
Nasılsın?
İyidir canım, sen nasılsın?
Ne olsun, alışverişe gidiyorum. E ne yapıyorsun sen? Nereye gidiyorsun böyle?
Ben de kaynanama gidiyorum.
Kaynana mı? Kız evlendin mi sen?
E aşk olsun canım, duymadın mı?
Duymadım vallahi.
Ay inanmıyorum sana.
Vallahi billahi duymadım. Aman, boş ver şimdi bunları. Evlilik nasıl gidiyor? Ha?
Çok güzel gidiyor. Hayatımın erkeğiyle evlenmişim. İnşallah bu nikah bir ömür boyu sürer de hayatımın sonuna kadar tek bir erkeğe sadık kalırım.
Biliyor musun? Ben de hayatımda tek bir erkeğe sadık kaldım. Niye gülüyorsun?
Kız nasıl gülmeyeyim? Sen dokuz kere evlenip ayrılmadın mı?
He.
E, tamam da dokuz kere evlenip boşanmış bir insan olarak hangi erkeğe sadık kalabilirsin ki?
Hangi erkeğe olacak? Dokuz nikahımı da kıyan nikah memuruna.
Vay.
İyi günler komiserim. Bir şikayetim var, tabi tutmak isteyelim.
Ne bu şikayetin?
Komiserim, benim evime hırsız girdi, bütün paralarımı çaldı komiserim.
Lan nasıl girdi evine hırsız? Nasıl çaldı paranı ya?
Komiserim, e, ben gece uyuyordum evde, tamam mı? Muhtemelen herhalde galiba kesin yüzde yüz balkon camı, balkondan girdi. Balkon kapısını açık bıraktım, balkondan girdi. Bütün paralarımı çaldı komiserim.
Lan balkonun kapısını açık bırakıp mı yattın?
E, komiserim benim evim dördüncü katta.
Lan ne fark eder dördüncü kat, beşinci kat? Balkonun kapısı açık bırakılıp yatılır mı ya? Paran nereye?
E, balkondan içeri girdi hesabı tişörte kaldı. Sağda masanın üstüne koymuştum komiserim.
Ama sen kendin demişsin gelin beni soyun diye. Balkonun kapısı açık, para or ortalık yerde duruyor. Ya ben sana ne yapayım kardeşim ya? Balkon kapısı açık bırakılıp yatılır mı ya? Hata yapmışsın, soymuşlar seni. Ondan sonra zabıt tutun bana.
Öyle mi?
Öyle.
Öyle de.
He.
Peki komiserim, o zaman tutukla beni.
Niye?
E sizin söylediğinize bakılırsa bütün suçlar bende. O zavallının günahını boşuna almışım. Tutukla beni o zaman.
Nasıl?
Efendim bakalım sivrisineklere karşı e, Kayserili hemşerilerim sivri zekalarını nasıl kullanmış? İzleyelim.
Allah. E, teker teker gelin lan. Abo. Ay, şu ışığı bir yakayım ya. E, Kerim. Şşş.
La azıcık yukarı lan.
Yukarı.
Yukarı. Lan sağ lan.
Lan gel lan.
Lan ne lan gecenin bu saatinde ne uyandırıyor oğlum? Tam var ya milli piyangonun son rakamı çıkıyordu lan.
Lan sana mı çıkacak milli piyangonun son rakamı tutuyormuş. Abo. Aç tavuk da kendini zaten mısır ambarında zannedermiş. Abo.
Lan bu, lan bu sivrisineklerin gecenin bu yarısında başka işi gücü yok mu? Hep bizi ısırıyorlar lan.
Lan ben de zaten onun için kaldırdım lan. Aba.
Nasıl etsek ya?
Ne örecek ya? Bir e, ilaç neyin mi sıksak, ne yapsak?
Lan oğlum bir haftadır ilaç çıkıyor lan burada, vallahi sivrisinek diye biz geberip gideceğiz.
Aba! Lan nasıl ısırdı lan gavur sinek?
Lan şuna lan.
Yere.
Aşağı!
Abo.
Azıcık aşağı lan. Lan oğlum aklıma bir şey geldi lan.
Ne geldi?
Ay şeyi kapat sen.
E, ışıkları niye lan?
Kapat lan.
Ne yapacağım?
Lan oğlum ışıkları kapatırsa bir de şey yaparsa kapıyı bir açıp kapatırsa sivrisinekler bizi gitti sanar. Apa, lan bir daha bizi ısırmazlar lan.
Ne din lan?
Gir.
Kolay gelsin dayı, ben geldim.
Vay vay, kim gelmiş? Yegenlerin bir tanesi gelmiş. Hoş geldin, hele geç bakayım. Nereden böyle, hangi rüzgar attı seni buralara?
Ya dayı asker şubesine gitmiştim. Dedim oradan da bir sene uğrayayım.
Evet. İyi ettin. Demek askerlik vaktin geldi he?
He dayı ya, Allah izin verirse iki üç ay içinde ben de askerim.
Git yavrum git. Vatan borcu kutsaldır. Hem askerlik seni tam bir erkek gibi yetiştirir.
Nasıl yani?
Hem biz de geçtik o yollardan.
Ne olacak mesela?
Mesela çok güzel patates soymayı, jilet gibi yatak düzeltmeyi öğreneceksiniz. Çok güzel çamaşır yıkamayı, düğme tikmeyi, yerleri paspas yapmayı öğreneceksiniz yeğenim.
İyi de dayı bu nasıl erkek yetiştirmek ki? Senin bu saydıklarının hepsi kadın işi değil mi?
Ne?
Efendim, bütün emniyet teşkilatımıza sevgiler, saygılar. Polis dostlarımızı çok severiz. Sıradaki fıkrada onların anlayışına sığınıyoruz. İzleyelim.
Ulan yaşından başından utanmadın mı? Pih! Bir de yolda adamım diye dolanıyorsun. Ya insan kaynanasını döver mi? Ulan döver mi kro? Ya hadi her şeyi bir kenara bırak. O senin bir kere kaynanan, yaşlı, lan üstelik de kadın. Ya, ya ben seni ne edemem şimdi? Ulan ben sana ne yapam? Ulan bir de bunlar yetmezmiş gibi kadının kafasına çerçeve geçirmişler.
Şimdi komiserim bu şöyle oldu. Ben meyhanede içiyordum ben. E, Valla eve gittim, kaynanam geldi kafamın etini yedi. Der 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 der. Ulan sen o gene mi içtin damat deyince, tabii benim kafa attı. Ulan döndüm duvara, koptum çerçeveyi, kovdurdum.
Ee?
Böyle yavaşça kafesine bıraktım.
E, kadın onun için hastanelik oldu öyle mi?
Yok ya, aslında bakarsa şimdi şöyle oldu. E ben tam anlatamadım komiserim. E, şimdi hani insanlar sevdikleri insanların fotoğrafını çerçeve yapıyorlar ya. Ben de gece vakti kaynanamın fotoğrafını bulamayınca dedim ki kaynanamın kendisini çerçeveleyeyim.
Vallahi iyi halt ettin. Sus lan! Gel!
Komiserim, e, dayakla ilgili görgü tanığını getirdim.
E, al içeri al, al, hadi al.
Vay Hasan Hoca, hoş gelmişsin lo.
Ulan sen, sen ne yapıyorsun burada?
Ulan ne yapacağım? Valla meyhanede içiydim. Kafayı vurmuşum, film koptu. Sonra bu garson arkadaş aldı beni buraya getirdi. Ulan garson, bize bir büyük, ortaya bir salata o.
Ulan bir de istersen dansöz getirek ha.
Var mı?
Lan sus! Dingil! Ya vallahi karakolu meyhaneye çevirdiniz. Ayırın şunları.
Gel lan buraya.
Ya kurban, sen bu adamı kaynanasını döverken gördün.
Ha gördüm komiserim.
He gördüm komiserim. Ulan gördü kro. Niye gidip kaynanasına yardım etmedin?
Niye yardım edeyim ki komiserim? Ma bir göreydin o kadar güzel evire çevire kaynanasını dövüyordu ki sen de orada olaydın ağzın açık kalırdı ya.
Oy!
Tak tiki tak. Tak tiki tak, tiki tak, tiki tak, tak tiki tak, tak tik tak tiki tak, tiki tak, tiki tak, tak tiki tak, tak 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 tiki tak tak tiki tak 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 tiki tak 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 tiki tak tak.
Ulan saat Yunus ne haber? Ulan arada harcadığını saat mi zannediyorsun? Ey Allah'ım. Saat kaç bari ya onu söyle.
Tak tiki tak tak tiki tak dördü on geçe. <laughs> Tak tak tiki tiki tak.
Tüh. Ulan benim saat canı arpayı az yemiş ya. Buraya on dakika geri kaldı ya.
Tak tiki tak tak tiki tak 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 tiki tak tak tiki tak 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 tiki tak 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 tiki tak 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 tiki tak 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 tiki tak tak tiki tak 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 tiki tak tiki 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 tak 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 tiki tak tak tiki tak.
Götürün beni. Ulan Temel ne haber? Nereye böyle ya?
Sen nasılsın doktor?
Sağ ol sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim doktor.
Ulan oğlum dışarıya yağmur yok, kar yok ya.
<laughs>
Bu şemsiyeler nereye böyle?
Banyoya gidiyorum doktor.
Banyoya mı?
He.
La deli etme adam ya. Hadi sabun anladık da şemsiyeyle banyoya ne işin var?
Ulan doktor, havlumu bulamadım.
Ee?
E şimdi ıslandığım zaman e, kurulanamayacağım.
Ee?
E ben de o yüzden boşu boşuna ıslanmamak için şemsiyeyle gidiyorum doktor. Lan kafa dene kafa.
Nasıl?
Efendim aldığınız muhabbet kuşlarına ilk olarak e, evin fertlerinin isimlerini ezberletmeye çalışınız. Lütfen konuşan kuş, kuşlarınızı bu fıkradan uzak tutun. İzleyelim.
Pislik damat. Pislik damat. Pislik damat. Pislik damat. Pislik damat. Pislik damat. Pislik damat.
Selamünaleyküm Kullabi.
Aleykümselam pislik damat.
Lan ne deminden beri kendi kendinden pislik damat pislik damat.
Sorma kardeş ya pislik damat.
Lan ne oldu hayırdır niye böyle konuşuyorsun?
Geçen bir kuş aldım pislik damat. Papağan pislik damat. Götürdüm eve pislik damat.
İyi.
Kaynanam geçti karşısına pislik damat, pislik damat, pislik damat, pislik damat, pislik damat diye diye kuşa pislik damat kelimesini ezberletmeye çalıştı pislik damat.
İyi sonra?
Beyinsiz kuş pislik damat. Ezberledi pislik damat.
Ne?
Ya pislik damat.
Baba! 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 Annem dedi ki akşam eve gelirken et almayı unutmasın. Pislik damat.
Tamam annen de akşam gelirken ben alır gelem pislik damat.
Tamam baba derim oldu. Pislik damat.
Ne?
İyi günler avukat bey.
Oo, oo, hoş geldiniz Narin Bey, hoş geldiniz. Buyurun oturun, oturun, buyurun oturun.
Aslında pek hoş gelmedim.
Hayırdır ya, ne oldu?
Avukat bey, dün doktora gittim.
Evet.
Bana bir aylık ömrümün kaldığını söyledi.
İnanmıyorum Narin Bey. İnanmıyorum, şu an şok oldum. Şok oldum, ciddi olamazsınız, yoksa siz ciddi misiniz?
Evet, ben de size geldim. Avukat bey, benim için son bir şey yapmanızı istiyorum sizden.
E tabii isteyin Narin Bey, isteyin, istediğinizi yapayım Narin Bey. Çok üzüldüm şu an, düşünemiyorum, çok kötüyüm ya.
Adımı kaynanamın adı olan Nuri ile değiştirmek istiyorum.
Niye ki?
Bak avukat bey, nasıl olsa bir aylık ömrüm kalmış. Hayatım boyunca insanların ağzından kaynanam Nuriye'nin adını ölmüş diye duymak istedim de ondan.
Değil mi lan?
Efendim sırada sporla alakalı olmaya çalışan ama oldukça alakasız bir bayan var. İzleyelim. <laughs>
Ula hadi hadi kro. Ula vursana adam alo. Ula sağdan vur, sağdan vur. Ula yok soldan vur. Bak ortası boş kaldı lo.
Ulan ulan vursana kro!
Ay ay ay, ay of! Acımıştır adamın canı ha.
Ulan sus kro sus! Ulan vursana adama! Ulan alttan da alttan da la! Ha?
Oh, neyse ki kalktı çok şükür.
Püh! Ulan o kadar küçük bir darbede yere düşülür mü ya? Ulan hemen kalk! Ulan kalk! Kro kalk ulan kalk!
Ay yere düştü adam. Ay.
Ulan, ulan kalksana kro!
Feyzo.
Ne var kilo?
Şimdi bu adam ona kadar kalkmayınca ne kalkmalı?
Nakavt mi? Ne nakavtı? Öyle bir şey yok.
Niye ki?
Ya boks maçı iki kişiyle oynanıyor ha. Bu yirmi iki kişiyle oynanan futbol oyunudur ha. Adam faul yaptı, yere düştü. Ulan kalk ayağa.
Oy.
Ya sen kalk kendi işlerinle uğraş. Börek falan yap ha. Anlamadığın işlere burnunu sokma, yürü. Ulan vur. Ulan vur adama kro.
Günaydın arkadaşlar. Sağ ol. Oturun. Ben sizin yeni matematik hocanız Fadime Fındık. Bugün sizlerle bir ders yapmayacağım. İsterseniz bir tanışalım. Sizin isminiz nedir? Gülçin. Gülçin. Ya senin ismin? Burcu. Burcu. Senin ismin nedir? Mesut. Beyefendi.
Buyurun öğretmenim.
Çok ayıp ediyorsunuz.
Niye ki ne ki öğretmenim?
Yani kızınız artık büyüdü. Onunla okula gelmeye utanmıyor musunuz?
O benim kızım değil ki öğretmenim, o benim sıra arkadaşım. Ben öğrenciyim.
Öğrenci mi?
Öğrenciyim tabii. Sekiz yıldır matematikte şaka elimde.
Nasıl?
He, ama azimiyim, kararlıyım. Kesinlikle sınıfı geçiyor. Görürsünüz.
Ah şu paranın gözü kör olsun be.
Ne oldu gene Şeref?
Ne olacak lan? Paramız olsaydı burada oturur muyduk böyle miskin miskin?
Ee olsaydı ne yapardık?
Giderdik bir gazinoya, yerdik, içerdik, eğlenirdik.
He ulan ne güzel olurdu he mi?
Ama paramız yok işte.
Aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi lan?
Gazinoya gideceğiz hem de iki kere eğleneceğiz.
Sen bizden dalga mı geçsen lan? Biz paramız yok eğlenemirik diyoruz. Sen gazinoya gidecek, iki kere eğlenecek. Nasıl olacak bu?
Paraya ihtiyacımız olmayacak ki.
Ya nasıl eğlenecek?
Bak şimdi çok kolay olacak. Gazinoya gideceğiz, yiyeceğiz, içeceğiz, eğleneceğiz.
Ee ondan sonra?
Ondan sonra hır çıkartacağız. Polisler gelip bizi götürecek, para da ödemeyecek.
Tamam, birincisinde bu şekilde eğlendik. Ya ikincisi nasıl olacak?
La oğlum, polis olay yerine tatbikata götürmeyecek mi? O zaman da ikinci kez eğlenecek.
He.
Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.